2400 rakımda Artvin Ardahan il sınırındayız. Burası yüksekçe bir yer, yayla, ormanın bittiği yer, Şavşat sınırları. Ve burada harika bir doğa var, yayla havası var ve burada arkada gördüğünüz gibi keçi sürüsü var ve bu sürünün sahibi yanımızda
Aytekin Kemer.
Aytekin Kemer abimiz var. Aytekin abi, kolay gelsin diyoruz. Şimdi sen bunu kaç senedir böyle bu işi yapıyorsun?
Anamda davarı yapıyorum.
Ay maşallah, yani eskiden beri mesleğin budur diyorsun.
Evet.
Bu Şavşat'ın sürüsü mü?
Bu Şavşat'ın sürüsüdür bu.
Heh, yani bütün köyün sürüsü oluyor.
Evet.
Bu bölge Ardahan'da il sınırı, oraya geçebiliyor musunuz yoksa Sınır mı var?
Geçemiyoruz. Sınır o arkası bak.
Evet. Ha, bu bölge, bu sınırı takip ediyorsunuz. Bu bölgede.
Ya oradan alırsın böyle bize yettik buralar.
Vallahi sana bravo, bu güzel bir ortamda bu işi yapıyorsun. Sağlıklı bir yaşam, oksijen bol, yüksek rakım ve hava tertemiz hava. Şimdi sürüde ne kadar var? Seneye göre değişiyor mu?
Değişiyor, değişiyor.
Değişiyor. Ha, bu sene yaklaşık olarak ne kadar, kaç baş davar var?
600'ün
600 civarı, maşallah. Maşallah, iyi. Bir zorluk yaşıyor musun bunda? Nasıl? Memnun musun bu durumdan?
Yok, yok, yok. Memnunum Allah'a şükür. Helal
Yani bu kimilerinde biz şeyde haberlerde duyuyoruz, 5 bin lira, 10 bin lira maaş veriyormuşlar da çoban bulamıyormuşlar diye. Senin tavsiyen olur mu? Yapsınlar mı bu işi?
Vallahi ben 2,5'a duruyorum.
Evet. Ama hayatından memnunsun sen.
Hayatımda memnunum.
Ay maşallah. Sana kolay gelsin diyoruz. Bol bol sağlıklı, daha güzel nice yaşam diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, 2400 rakımdan ben Dursun Gülmez, Ardahan Şavşat il sınırından hepinize hoşça kalın diyorum. Bir başka çekim yerinde buluşmak üzere.